Kargolarımı açıyoruz. Bir tane Klimko'dan, bir tane de Matsu'dan paketim var. Bu arada eve yeni geldim. Makyajımı bile çıkarmadan Bulut'u uyuttum. Bir yandan onu izliyorum. Yatak odasına yatırdığım için tabii ki makyajımı çıkaramadım, pijamalarımı giyemedim. Tadam. Şimdi şöyle iki tane tester gelmiş. Şu nemlendiricisini ve bu tester'ı gelen serumu ben zaten sürekli kullanıyordum. YouTube'dan vloglarımı izleyenler bilir. Bunun yeni göz kremi çıkmıştı o zaman. Onu almamıştım. Bu sefer göz kremini de aldım. Boyutu da iyi. Daha önce şeyi kullanıyordum. Kiehl's'ın bu avokadolu göz kremini kullanıyordum. O bile bayağı uzun gitmişti. Bu daha büyük gramaj. Bunları alırken bir de şey vardı. 2 al bir öde mi? Öyle bir kampanya vardı. Uydurmayayım. O yüzden iki tane şöyle lip balmlarından aldım. Biri bu, diğeri de bu. Çok merak ediyorum. Koku delisi. Aa, çok iyi. Bakın inanılmaz bir tadı var. İnanılmaz. Böyle çikolata kahve karışımı. Bunu deneyemeyeceğim şu an. Bu da Black Cherry. Ah. Niye bu kadar güzel kokuyor bunlar ya? Matsu paketine geçiyorum. Yine bir tane. Bu lip gloss diye mi geçiyor? Hemen bakalım. Aynen. Ice Pop rengiymiş o. Şimdi şu Matsu'nun TikTok Global'de falan aşırı popüler olan ürünü. Bu pürüzsüzlük, ondan sonra daha düz saçlar vaat ediyor. Çok merak ettim. Bunu deneyeceğiz. Şu an hiç açmıyorum. Yarın gündüz vakti artık beraber deneriz. Bir de şöyle bir lip gloss'unu aldım. Dediğim gibi Ice Pop rengi. Bu da simli bir şey mi acaba? Çok ilginç. Şöyle çıkıyor bakın, görebiliyor musunuz? Simli. Şimdi size buradan gösteremeyeceğim ama şöyle. Bunu da tekrar deneriz. Şu an deniyorum.